Bugün günlük hayatımızda defalarca söylediğimiz ama neden söylediğimizi hiç sorgulamadığımız bir kelimenin peşine düşüyoruz. Telefonda neden alo deriz? Düşünün. İlk telefon icat edildiğinde insanlar telefona nasıl cevap vereceklerini bile bilmiyordu. Merhaba mı desek, buyurun mu desek, efendim mi desek? Tam bir karmaşa yaşanıyordu. Ve işte o sırada kısa, net ve herkes tarafından anlaşılabilen bir kelime ortaya çıkıyor. Alo. Ama bu kelime sandığımız kadar basit değil. Hem tarihsel hem kültürel bir yolculuğu var. Nereden geldi? Nasıl yayıldı ve neden hala kullanıyoruz? Hadi, küçük bir kelimenin büyük hikayesini keşfedelim. Telefonun ilk yıllarında insanlar aramaya nasıl cevap vereceklerini gerçekten bilmiyordu. Kimi buyurun diyordu, kimi efendim diyordu, kimi de hiçbir şey söylemeden bekliyordu. Ortak bir başlangıç sözü olmadığı için telefon konuşmaları tam bir karmaşaya dönüyordu. İşte tam bu dönemlerde bugün hala kullandığımız alo kelimesi yayılmaya başladı. Ama internette karşılaştığımız alo bir kişinin ismiydi ya da bir cümlenin kısaltmasıydı gibi hikayeler tamamen şehir efsanesi. Hiçbiri gerçek değil. Gerçek köken çok daha net. Telefon Avrupa'da yayılırken özellikle Fransa'da operatörler hattın açıldığını belirtmek için "Allo" diyordu. Bu kelime de İngilizce'deki hello ve hallo gibi dikkat çekme amaçlı selamlama kelimelerinden türemişti. Yani amaç basitti. Buradayım, seni duyuyorum demek. Bu sırada küçük ama komik bir detay var. Telefonun mucidi Alexander Graham Bell aslında telefonda selamlama olarak ahoy kelimesinin kullanılmasını istiyordu. Evet, bildiğin gemici selamı. Eğer Bell'in dediği olsaydı bugün telefonu açıp ahoy dememiz gerekiyordu. Neyse ki halk onu pek umursamadı ve Allo çok daha hızlı benimsendi. Fransa'daki bu kelime zamanla diğer ülkelere yayıldı. Bizde de Türkçe'ye uyarlanarak alo haline geldi. Kısa, net, kolay söylenebilir ve iletişim için mükemmel bir başlangıç cümlesiydi. Bu yüzden de hızla standart haline geldi. Bugün telefonda alo dediğimizde aslında sadece bir kelime söylemiyoruz. Telefon tarihinin ilk dönemlerinden bize kadar ulaşan ortak bir iletişim geleneğini devam ettiriyoruz. Gördüğün gibi her gün defalarca söylediğimiz basit bir alo'nun bile aslında merak ettikçe açılan koskoca bir hikayesi var. Hayatta çoğu şey böyle. Ne kadar tanıdık gelirse gelsin, biraz araştırınca altında şaşırtıcı bilgiler yatıyor. Eğer bir kelime bile bu kadar gizem taşıyorsa, kim bilir daha neler keşfedeceğiz. Meraknoloji. Bilimle teknolojinin ortak buluşma noktası. Bir sonraki ilginç videoda görüşmek üzere.